İyi akşamlar arkadaşlar. Cihazımız bu akşam döl kontrolü yapacağız inşallah. Birazdan kapağı açacağım. Bakacağız bakalım ne kadar döllü yumurtamız var. Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, ışığı kapatalım. Kapattım.
Kapattım.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Şu an
Var. Biraz daha uzaktan çekebilirsin. Şey değil. Biraz hızlı yapmamız gerekiyor. Evet, bak damarları görüyorsunuz. Evet, siyah. Çünkü bu biraz hızlı soğuyacak çünkü. Maşallah maşallah. Maşallah. Bu şüpheli biraz ama. Işığımız da mı? Evet var. Işığımız da mı biraz iyi ışıtmıyor? Bu da damarları var. Bak bu boş. Görüyor musunuz? Lamba gibi yanıyor. Ampul gibi yanıyor. Onu şuraya koyuyoruz. Maşallah. Bu da şüpheli. Bunda da yok bence. Ama var gibi, değil mi? Dursun. Yok bunda. Bunda da yok. Yok. Bu da şüpheli var mı? Bunda da şüpheli olanları şöyle koyayım. Bunları birkaç gün sonra tekrar kontrol ederim. Oh, bak boş. Lamba gibi yanıyor. Var.
Görüyor musunuz? Damarları görüyor musunuz? Gözüküyor mu?
Çok değil. Şu an bakayım. Çok az.
Rengi. Evet. Zaten birazdan kapağı kapatıp makineyi çalıştırınca tekrar bak damarlar var. Gözükür az da olsa. Çok çok iyi ışık parlıyor.
Çok parlıyor.
Ondan gözükmüyor, evet. Maşallah, maşallah. Güzel. Bak lamba gibi yanıyor. Hiçbir şey yok. Bak lamba gibi yanıyor. Burada 48 yumurtamız vardı. Lamba gibi yanıyor. Bu da şüpheli biraz ama.
Yani oradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama böyle olunca çok fazla ışık vermiyor yumurtaya. Biraz da uzaktan çekmeyi dene oğlum.
Uzaktayım ama.
Çünkü burada şimdi burada şey ama içinde kılcal damarlar var. Yani oradan gözükmüyor ama buradan ben görüyorum. Olmayanlar zaten kendini belli ediyor. Şu şunu tekrar kontrol etmek istiyorum. Yok. Kalsın mı bu ya? Kalsın. Evet, hemen geri kapatmak istiyorum. Çünkü ısımız, nemimiz ayarında kalmasını istiyorum. Şimdi bunu tekrar göstereyim size. Bakın. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Pardon. Bak, bildiğin ışık gibi yanıyor. Gece lambası. Yani bunda dölsüz yumurta olduğu için, bunda varsa bak. Bir tane toplamışız. İyi ki tekrar kontrol ediyoruz. Evet. Yok. Yok. Mavi yumurta. Mavici. Işığı yakayım. Öyle görebiliyor musunuz? Bir de öyle deneyelim. Ne kadar gözüküyor? Yumurta mavi. Mavici ama boş çıktı. Bakın. Lamba gibi yanıyor. Bakın. Bugün 11. gündeyiz. Bu yumurta kirli olduğu için biraz şey gözüküyor ama boş. Bugün 11. gündeyiz. Alayım.
Evet, cihazımız şu anda nem ve sıcaklık tekrar geri toparlayacak. Aa, bizim şeyimiz çıkmış. Evet, bizim serum. Sen bunu tut. Ben bu serumu yerine takayım. Önce şu kapağını yerine koyalım. Bunu gene dengelensin. Daha önceki videomda anlatmıştım. Buradan nem ayarına, yani suyu damla damla vererek yapıyoruz. Çünkü öbür türlü su koyduğumuz zaman çok dengesiz olmuştu. Bu da yedek cihazımız. Burada yani bu cihaz kendisi nemi tam doğru göstermediği için böyle cihaz aldık. 55'e 32.2, burası 31.4, 77 nem. Yani cihaz yanlış gösteriyor. Gene göstereyim. Buradan böyle su şişemiz. Burada hem 11 gün demeyelim de 10 günde falan bu 1,5 litrelik suyu da ne kadar kalmıştır? Yani 200 gram falan, 200-300 gram bir su kaldı. Yani ne kadar su gittiğini de hem tahmini bu şekilde bakmış oluyoruz. 48 yumurtadan 4 tane yumurtamız dölsüz çıktı. İnşallah devamında kaç tane civcivimiz çıkıyor. 18. günde video çekeceğim. Çıkımlarda da video çekip atacağım size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz.